Kendimize ayırabilir miyiz kurban etinden veya bunun bir sınırı var mıdır? Kimlere dağıtmalıyız? Sizden dinleyelim.
Kurbanın ne olduğuna dair söylediklerimi zemine koyalım.
Hı hı.
Bu zeminin üzerinde meseleye baktığımızda artık ne et görürüz, ne köfte görürüz, ne kıyma görürüz.
Tabii kesinlikle olması gereken bu aslında.
Heh. Yani o zemini kaybetmemek lazım. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin sünnetinde kurban eti ortalama bir şekilde üçe ayrılır. Üç parçanın biri kendilerine zekat verilebilecek sınıftan fakir, fukara, garip gurabaya dağıtılır. Biri eve ayrılır. O günler içerisinde gelenle gidenle bayramdır, malum ziyaretler olur.
Hı hı.
Pişirilir ve yenilir. Biri de eşe dosta, yakın akraba, uzak akraba, komşu, zengin, fakir ayırmadan onlara dağıtılır.
İkram et.
Biri fakirlere dağıtılır, biri eşe dosta, komşuya, fakir zengin ayırmaksızın aile fertleri de dahil buna dağıtılır. Biri de o günler içerisinde yenir. Bu ortalama bir kurban taksimidir. Birkaç hususu burada bu vesileyle izleyicilerimizle paylaşalım. Kişi fakirdir ve bir şekilde kurban kesmek için para biriktirmiştir. Kurban bayramı günlerinde kurban alacak bir paraya sahip olmuştur, kurban kesmiştir. Bu kişinin evine daha fazla et ayırması caizdir. Kişi zengindir. Normal şartlar altında dilediğinde, dilediğinde et alabilir, dilediğinde gidip herhangi bir mekanda et yiyebilir.
İstediğinde et alabilecek durumdadır. Evet.
Bu kişinin etin fazlasını yahut tamamını dağıtması caizdir.
Hı hı.
Yani zengin biri ya sünnet böyleymiş, üçte birini eve ayırayım demek zorunda değil. O tamamını dağıtabilir. Fakir biri kendisine vacip olmadığı halde kurbanı kesen biri üçte birini fakirlere, üçte birini de eşe dosta dağıtmak gerekiyormuş deyip kurbanın üçte ikisini dağıtmak zorunda değildir. Hocam niyet, az önce söylediğimiz niyet zeminini kaybettiğimizde geriye kasaplık ve kantarlık bir iş kalıyor.
Hı hı. Evet.
Kurban kasaplık ve kantarlık bir ibadet değildir. Kurban et üzerine kurgulanmış bir ibadet değildir.
Kesinlikle.
Ramazan'ı şeker bayramı yaptık, kurbanı et bayramı yaptık. Ne yazık ki semboller dini ayakta tutar. Sembollerin anlamlarını boşaltırsanız bu sefer içi boşaltılmış ibadetler, hikmet ve mahiyetlerini sağlayamayan e, emirler ve ne yaptığını bilmeyen müminler topluluğu bir manzara olarak karşımıza çıkar.
Evet. Hı hı.
Yani ben sana vereyim sen bana ver. Bu olmaz.
Kesinlikle.
Hepsini eve ayırayım yiyeyim. Bu olmaz. Hepsini dağıtayım. Bu olmaz. Ne zaman olur? Zenginsen hepsini dağıtırsın, fakirsen çoğunu ayırırsın. Ama asıl olanın et olmadığını her zaman unutmamak ve akıldan çıkarmamak durumundasın.
Kesinlikle hocam. Evet.